Almanya'da ailelere yönelik önemli bir düzenleme yapılacak. Hükümet, çocuk parasını artırarak ve vergi muafiyet tutarlarını yükselterek ailelerin ekonomik yükünü hafifletmeye yönelik yeni bir yasa tasarısını kabul etti. Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşan Trafik Işığı Koalisyonu, bu değişiklikler üzerinde anlaşmaya vardı. Tasarı, 2025 yılından itibaren uygulanmaya başlanacak. Temel vergi muafiyet tutarı, 2025'te 312 euro artırılarak 12.096 euroya çıkarılacak ve 2026'da daha da yükseltilmesi planlanıyor. Ayrıca, üst gelir gruplarına uygulanan zengin vergisi korunacak. Ancak yüksek gelir dilimlerinde vergilerin uygulanması bir süre ertelenecek. Bu düzenlemelerle, 2025 ve 2026 yıllarında toplamda 11 milyar euro vergi indirimi yapılması hedefleniyor. 2024 yılı itibarıyla, çocuk parasına 5 euro artış yapılarak 255 euroya çıkarılacak. Çocuk vergi muafiyet tutarı ise 60 euro artırılarak 6.672 euroya ulaşacak. Düşük gelirli aileler için verilen çocuk destek ödemeleri de 25 euro artırılacak. Örneğin, iki çocuklu ve yıllık 60 bin euro geliri olan bir aile, bu düzenlemeler sayesinde yılda 306 euro tasarruf sağlayacak. Yeni düzenlemenin önümüzdeki hafta Federal Meclis'te onaylanması, ardından Federal Konsey'de görüşülmesi bekleniyor. Şubat ayında onaylanması durumunda ise değişiklikler, 2024 yılının başından itibaren geriye dönük olarak geçerli olacak.